Çocukların bayıla bayıla yedikleri, büyüklerin yiye yiye bayıldıkları, diğer başka hiçbir tatlı çeşide benzemeyen bu çok orijinal şekerleme tam dört bin yıl yaşındadır. Çikolatanın ana ham maddesi kakao çekirdeğidir. Kakao çekirdeği ise Azteklere kadar dayanır ve o zamanlar alışverişlerde para yerine kullanılacak kadar büyük bir öneme sahiptir. Öyle ki Aztekler, Ekchuac adını verdikleri siyah suratlı, uzun burunlu bir heykel yapıp kakao tanrısı ismiyle ona tapıyorlardı. Çikolatanın ilk hali elbette ki katı ve paketlenmiş biçimde değildi. Daha çok şurup şeklinde tüketiliyordu. Arkeologların Honduras'ın Ulua Vadisi'nde bulunan küçük bir köyün kalıntıları üzerine yaptıkları araştırmalarda bulunan eski kapkacakların ilk özgün çikolata meşrubatı olan Cocoatl'ın yapımında kullanıldığı ortaya çıkmış ve bu köy çikolatanın doğduğu köy olarak anılmıştır. Çikolatanın Avrupa'ya gelişi bin beş yüz iki yılına dek gelir. Kristof Kolomb ve ekibi Aztek ülkesine vardıklarında ilk defa beyaz adam gören Aztekler onlara sıvı çikolata ikram ederler. Kakao tohumlarının ticari potansiyelini ilk gören kişi ise İspanyol kaşif Hernando Cortez olmuştur. Meksika'yı keşfi sırasında Cortez, Aztek Kızılderililerinin kakao tohumlarıyla sıcak içecek anlamına gelen Cocoatl adlı bir içecek hazırlayıp içtiklerini gördü. Meksika'nın Cortez tarafından istila edilmesinden bir yıl sonra kakao çekirdekleri gemilerle İspanya'ya gönderildi. bin sekiz yüzlü yıllarda da İspanyol sosyetesi arasında ün yaparak Avrupa'da yayılmaya başladı. Bu dönemde çikolatayı sadece yüksek sınıf tüketebiliyordu. Çikolata bir dönem bilim adamları tarafından pek çok hastalığın tedavisinde kullanıldı. Sanayi devriminin ardından çikolata da seri üretime geçildi ve çikolata pahalı bir besin olmaktan çıkıp herkesin mali gücünün yetebileceği bir lezzet haline geldi. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında İsviçre'de Daniel Peter ilk sütlü çikolatayı keşfetti ve buluş dünyanın en büyük firmalarından Nestle tarafından satın alındı. Türk insanı ise çikolata ile Osmanlı zamanında saray çevresinde içecek olarak tanıştı. Tablet şeklinde yurt dışından getirilen çikolata saray ve çevresinin en gözde içeceklerinden oldu. Türkiye'de çikolatanın yaygınlaşması Atatürk'ün isteğiyle gerçekleşti. Ülkemize gelen yabancılar alıştıkları yiyecek ve içecekleri Türkiye'de bulmak istiyorlardı. Bunun üzerine Atatürk, Avusturya ve İsviçre'den çikolatalar getirtti. Türkiye'nin yabancı çikolatayla tanışmasının ardından küçük çikolata atölyeleri kurulmaya başlandı. Daha sonra bu atölyeler yerlerini fabrikalara bıraktı. O gün bugündür dünyada ve ülkemizde bol bol çikolata tüketilmekte ve dişler çürütülmektedir.